Elif'ten de hiç ses çıkmıyor. Kaç saattir. Bir bakayım neler yapıyor. Ay bebeğiyle oynuyor. Aferin kızıma. ile oynuyor. Gideyim de ona bir sürpriz hazırlayayım ben. Şu meyveli yoğurtlardan alayım ona koyayım. Çok seviyor bu meyveli yoğurtları. Güzel güzel de oynuyor zaten. Yesin akıllı kızım benim. Hemen Elif'i çağırıp geleyim ben. Ay bugün ne kadar sıkıcı bir gün ya. Kimse diyor yok ortalıklarda. Birazcık abur cubur olsa da yesek. Canım da nasıl böyle bir şeyler istiyor. Ay. Ah inanmıyorum. Meyveli yoğurtlar çok severim. Ben bunları alayım da hemen şuradayım. Bunlar Elif ablamın herhalde. Ama görmemesi lazım beni. Görürse bana yedirmez bunları benim elimden alır. Ben hemen bunları alıp Nereye saklansam nereye saklansam nerede bulamaz. Kapının arkasına saklanayım. Orada bulamaz beni. Evet. Şuraya saklanayım. Burada bulamaz beni. Elif. Anneciğim ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Ben sana bir sürpriz aldım anneciğim. Çok akıllı durduğun için. Merak ediyor musun sürprizini? Ama hemen öyle vermek yok. Gözlerini kapat tamam mı? Ben seni tutacağım. Beraber gideceğiz. Sen elini ver. Gözlerini kapat kapat kapat. Açmak yok ama tamam mı? Açmıyorsun sakın. Çünkü bunun adı sürpriz. Son ana kadar bakılmaz tamam mı? Açma açma. Evet gözlerini açabilirsin. Elif buradaydı sürprizlerin. Nereye gitmiş anneciğim? Meyveli yoğurtlar var ya. Elsa'lı prensesli. Sen onları çok seviyorsun diye sana onlardan almıştım. Hem de iki tane almıştım Elifciğim. olarak oraya da koymuştum. Şimdi nerede anneciğim bunlar? Pepe almış. Pepe mi aldı yoksa Nino'ya mı aldı? Yoksa Helena mı? Yoksa Palyaço mu? Hemen her yeri aramalıyız anneciğim tamam mı? Herkes senin gelip bir şeylerini almaya çalışıyor ya. Bütün o burcu burlarına. aramaya başladın mı? Evet orada mı? Bilmiyorum. Orada yok mu anneciğim? O zaman şu yastıkların altına bakalım anneciğim. Koş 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 koş. Evet, orada mı? Orada da yok. Elif bunun arkasında mı? Orada da yok. Neredesiniz? Kim aldı Elif'in aburcu burlarını? Orada mı anneciğim? Orada da yok. Nerede acaba? Şu arkada olabilir mi Elif? Oraya bir bak bakalım çiçeklerin yanına. Bak bakalım anneciğim. Burada mı acaba? Burada mısın kesin bu? Burada mısın? Ay burada da değil Elif'cim ya. Nerede olabilir nerede olabilir? Kesin bu sehpanın altında olabilir Elif'cim. Orada mı? Orada mısın? Burada değil. Ay orada da değil ya. Nerede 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 olabilir Elif? Elif'cim duyuyor musun? Kapının arkasında bir tıkırtılar var anneciğim. Gel bakalım gel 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 gel. Pepe almış. Gördün mü anneciğim? Ya beni buldunuz ya. Ay ne yapacağım? Ben de çok seviyorum bu meyveli yoğurtları. Ben de yemek istemiştim. Hep Elif ablam yiyor ya. Ben de yiyebilir miyim ya? Pepeciğim tabii ki de yiyebilirsin. Ama izinsiz aldın sen bunları. Şimdi bunun bir cezası olması lazım. Tamam mı? Bir daha izinsiz hiçbir şey almak yok. Ama ben de çok canım çekmiştim. Pepecim tabii ki de yiyebilirsin sen de. Ama Elif ablanın olduğu için bunlar Elif ablandan izin alman gerekiyordu. Şimdi gel bakalım. Elifçim sen bunları al. Pepe'nin yaptığının bir cezası olacak. Gel bakalım. Sana bir ceza vereceğiz. Çok üzgünüm Pepecim. Burada bekle beni. Hemen senin cezan geliyor. Çok üzgünüm Pepecim ama seni bu hapse atmak zorundayım tamam mı? Bir daha izinsiz hiçbir şey alma. Ya tamam ya çok affedersiniz çok özür dilerim ya. Bir daha yapmayacağım tamam mı? Affedin beni ya bu seferlik affedin. Tamam biraz kalacaksın cezanı çekeceksin çıkaracağız tamam mı? Tamam tamam çok pişmanım yaptığımdan ya. Evet çok yanlış bir şey yaptım ben. Çok özür diliyorum bir daha yapmayacağım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çok sıkıldım. Bulamadınız mı bir oyun? Kaç kişisiniz burada? O zaman ben size bir oyun bulayım mı? Evet. Acaba ne? Acaba ne? Geliyor, geliyor, geliyor. Sarı eldiven sizi yakalayacak. Tamam mı? Allah. Bu oyunumuz... Evet. Geliyor, geliyor, geliyor. Şimdi başlıyoruz tamam mı? Eldiven sarı eldivenin dokunduğu kişi yanıyor tamam mı çocuklar? Hadi bakalım başlıyoruz. Elif senden başlıyorum. Elin seni yakaladım Elif sen elendin Tamam mı Bye bye Hadi bakalım kumsal kumsal gel buraya gel buraya önce küçüklerden gel bakalım gel gel kumsal seni yakalayacağım gel bakalım kumsalı da yakaladım kumsal da yandı seni yakalayacağım çocuk gel buraya gel buraya Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya kumsalı yakalayacağım. Ama kumsalı yakalamıştım ben bir saniye ya. Evet ben kumsalı yakalamıştım. <laughs> Akın'ı yakaladım. Hayır ben anlamam. Ben anlamam. Şimdi kimi? Furkan'ı yakalayacağım. Gel buraya. Furkan. <laughs> Mine'yi yakalayacağım. Mine dokun. Sen de ya. gittin. <laughs> Mineyi de eledin. <laughs> gel buraya. Gel buraya. Akın Arda buraya gel. <laughs> gel bakalım. Elin. Gel buraya. <laughs> hayır hayır hayır. Hayır gel. Seni gözüme kestirdim. Gel bakalım. Seni var ya seni. Yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Burkan. Burkan. Hayır dokunu Burkan yandın. Burkan. Hayır. Şimdi sırada tek bir kişi kaldı. O da Arda. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arda gel buraya kaçamazsın. Sadece sen kaldın. Gel buraya. Gel buraya. Oh no. <laughs> gel buraya, gel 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 gel. Seni de yakaladım. Evet, <laughs> hepinizi yakaladım. Ay elleri de kirlendi. Bir tane oynayalım. Hadi o zaman bay bay ben gidiyorum. Bir tane oynayalım. Elif ne yapıyorsunuz anneciğim? Kim bu yanındaki ya? Kim? <laughs> kim anneciğim o? Hello Neighbor, Neighbor mı? Ne yapıyorsun siz Hello Neighbor'la? Domino mu yapıyorsunuz? Aa yeşilleri yaptınız sıra kırmızılarda mı? Şimdi sarıları yapıyorsunuz. Ben şuradan bir tane dokunayım mı? Ha? Elene vur. Ne dersin? Dokunayım mı? Ha? İttireyim mi? Ha? Lütfen. Çok uğraştık bunları yapmak için. Kaç saattir uğraşıyorsun zaten Durum ben zaman. görüyorum. Ben Vurayım mı bir tane? Hayır. <laughs> Elif, Elif sarı olanı bir tane vur anneciğim hadi. Hayır, Elif evet. lütfen hayır. <laughs> hayır hayır dur lütfen. Elif. Bitsin birazcık da. Bak şimdi bayağı bitecek bayağı kocaman olmuş bu helene sen tek başına mı yaptın bunu Elif yardım etti mi? Evet. Aferin evet, size ya. beraber buraya kadar hiç devirmeden başardık bunları yapmayı. Hadi bakalım. Ben şuradan Edip. bir tane vurayım mı? Şimdi, ha? Hayır. Vurayım mı? Ha? Ne dersin? Hayır. Şimdi sıra turunculara mı Elif? Evet, yok, turuncular kalmış ya. ve maviler kalmış. Burada da yok, bir yok, kaçak yok, bir yok, kaçak yok, yapı yok. var burada da kaçak yapı. Evet, aldım. Aldın mı? Hadi mi? bakalım. Peki. Bence şuraya da yapabilirsin Burası daha yakın sana Mavileri yap Mavileri yapalım Hı -hı. Tamam Dur şimdi Elif buraya bir vuracak bakalım nasıl bir şey olacak Bitsin Elifciğim iyice Dur dur hiç dokunma tamam mı Elifciğim sen bu tarafa geçseniz Gel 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 buraya Mavileri buraya bir tane de ben yapayım Evet Yavaş, yavaş dönebiliriz artık şavaş. Dönelim mi Evet yani Elif bir Keskin bir dönüş olmuş Hadi bakalım Babaş babaş Elif lütfen evet. bu tarafa gelin misin? Şimdi Hadi. dokunma zamanı Hadi Herhalde. Elif Arkadaşlar merhabalar Bugün Elif'le beraber bu renkli toplardan Elif'in şeklini çıkartacağız. Tamam mı Elif'ciğim? Hazır mısın? Evet. Okey mi? Okey. <laughs> Hadi bakalım başlıyorum ben o zaman. Hiç kıpırdama ama tamam mı? Aç kollarını aç. Aç aç kollarını aç. Elif'ciğim aç. Buradan başlıyorum ben. Buraya yeşil top, kırmızı top. Tekrar kırmızı geldi. Sarı top. Mavi top. Buradan devam ediyorum. Yeşil top. Sarı top. Kırmızı top. Elif kıpırdamama tamam mı hiç? Kıpırdamıyorsun hiç tamam mı anneciğim? Şimdi sarı top. Elif. <laughs> hiç kıpırdamıyorsun tamam mı anneciğim? Aferin sana. Buradan başlıyorum. Devam ediyorum. Yeşil, kırmızı, mavi. Tekrar yeşil. Şimdi buradan devam ediyorum. Mavi. Tekrar mavi gelmiş. Değiştirelim. Sarı, Yeşil hayır hayır kıpırdamıyorsun Elifciğim. Bekliyorsun. Kırmızı. Buraya koyalım kırmızı. Hayır anneciğim kıpırdama kıpırdama. Bak bozuluyor ama kıpırdamıyorsun Elif tamam mı? Kırmızı. Buradan devam ediyorum. Efendim. Ama sen bozdun kıpırdıyorsun. Ben şimdi düzelteceğim onları tamam mı? Hiç kıpırdama tamam mı Elifciğim? Sabit kal. Aferin sana ya. Aferin. Hiç kıpırdamıyorsun tamam mı? Mavi top, sarı top. Ama Elif bir sorunumuz var. Topumuz bitti. Ne yapacağız? Yarım kaldı. Ne yapalım? <laughs> yarım oldun anneciğim. Şimdi bakalım. Şimdi kollarını tekrar aç. Biz de yarım bakarız şekline. Şöyle olduğu kadar bakacağız artık. Hiç topumuzu hesap etmemişiz. Kolunu kıpırdamak. Hayır el kıpırdatma. Böyle sabit kal tamam mı? Ben seni şimdi kaldıracağım. Bakalım nasıl bir şeklin olmuş tamam mı anneciğim? Hiç kıpırdama sen bekle. <laughs> Ver bakalım elini Elif. Ver. Şimdi ben seni yavaşça kaldıracağım tamam mı? Gel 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 gel. gel. Yavaşça kalk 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 kalk. <laughs> Aferin Elif'in şöyle bir şekli oldu arkadaşlar. Birazcık yarım oldu. Bir dahakine abin arabalarıyla tamamlarız tamam mı? Ya da topumuzu çoğaltırız. O zaman tam yaparız tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlarına bir bay bay yapalım. Bay bay. Bizden bugün bu kadar böyle görüntü şeklimiz oldu arkadaşlar. Görüşürüz.